Söylemesi ayıptır. Abin de 5 sene boksla uğraştı.
Ne diyorsun? Ağır normal abi.
Hem var hem var. Rocky'nin bir hocası var ya, Mike Hoca, yanında kulağı duymayan.
Evet abi.
Aynı onun gibi benim de bir hocam vardı. Adı Mehmet.
Kıyma ne oldu Rocky?
Geliyor hocam. Hocamın kıyma. Benim 1,5 acılı Adana'yı unutma.
Acı yok Rocky. Acı yok.
Damacanaları bıraktım Nesin yenge.
Allah razı olsun Raki. Senin Rus rakip gelmiş kapalı çarşıdan 10 tane halı almış.
Koy getire Rahman gitsin, ne yapayım ki? Ona muska yapmayı unutma ha.
Unutmam. Allah elleri ayakları birbirine dolansın inşallah.
İnşallah, inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hacı abi kolay gelsin.
Eyvallah Raki, hoş geldin.
Orhan baba neredesin? Yarım saattir seni arıyorum ya.
Hastaneye gitmiştim.
Baba kurban olayım dişleri ver. Yarın maç var Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana diş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Baba o günkü partner fenaydı.
Olsun vermem ben sana diş.
Yemin ediyorum temizletip getirecektim ama ağzı tutamadık ki.
Ulan bana bak bu sonunda bir daha da sana diş vermem.
Aslan abim benim.
Bu sonra.
Bu son. Ya Orhan baba Allah'ın adını verdim. Şunu verirken sigarayla çay içme. Bu nedir ya?
Hadi ya.
Hacı abi güzel mallar geldi mi sahneye?
Geldi Raki geldi. Çok güzel mallar geldi.
15 dakikaya çıkıyorum. Ağzını burnunu paramparça edeceğim onu. Give him fuck me. What I want to want to tell them when give him fuck me. Yes. Bak nimetsin, nimetliğini bil. Yani beni uyuz etme, harbiden dalarım sana. Duydun mu lan? Duydun mu lan?
Yeter lan! Adrian, Adrian! Belediyenin malına zarar veriyorsun. Siktir git lan! Abi ben profesyonel boksörüm ya.
İşte Raki bu akşamki ekmeğin.
Selamünaleyküm abi.
Sencer, 500 dolar Rus'a.
5000'i Rus'a yaz Sencer.
<laughs> Mehmet Hoca yine sattın çocuğu.
Kiralar birikti Sencer, kiralar.
Bizi yakan Mehmet Hoca'dır ya.
Vay be, enteresan abi. Abi ben yatıyorum.
Oldu.
Allah rahatlık versin. Sabah kahvaltıda görüşürüz.
Serkan ben kahvaltıya kalmayabilirim kanka. Müjdat'la sabah ihaleye gideceğiz. Bir ricam olacak senden.
Ne demek abi?
Üzerimde Hint parası var. Var mı Türk parası? 100-200 bıraksam buraya.
Odadan alıp bırakırım abi.
Sağ ol.
Televizyonu kapatayım mı abi?
Yo ses geliyor, iyi oluyor.
Allah rahatlık versin abi.
Sana da. Donuna kadar alacağım. Sen ne güzel bir arkadaşsın ya.